Baklava alacağım. Olsun, güzel hava güzel. Gerçekten güzel. Düne göre iyi. Vallahi nostalji olsun diye geliyorum ya. Biraz vaktimiz vardı o sebepten dolayı. Bazı zaman yani e, yolum düşerse gelip alıyorum. Yolum düşmezse başka yerden alıyorum. Bugün özellik. Vallahi ne kadar alacağım? dört kilo kadar alacağım. He, şimdi uygun fiyattan alacağım. Yaklaşık iki yüz elli, ortalama iki yüz elli oranında dört kilo almayı düşünüyorum.
Ucuz baklava almak için geldik.
Her zaman buradan mı alıyorsunuz?
Her bayramda geliyorum.
Nasıl?
Fiyatı uygun. Geçen sene seksen beş liraydı. Şimdiki fiyatını bilmiyorum.
Nereden geliyorsunuz?
Bahçelievler'de. üç kilo alacağım bayram için.
Yok ama bunu çek sıraya. Bunu, bunu, bunu da sıraya yapalım.
Güneş, herkes güneşte dura dura kafasına e, karton geçiriyorlar. Karton.
Niçin bekliyorsunuz?
Bir, bir kilo ceviz ucuz olduğu için bekliyoruz.
Her zaman alıyor musunuz?
Evet, her bayramda alıyoruz. Güzel, tadı güzel. Güzel olmasa biz buraya gelmeyiz.
Sen niye geçiyorsun? Ee, çok şükür bir e, Ramazan bayram arefesine daha e, geldik. Değerli müşterilerimiz yine bizi yalnız bırakmadılar. E, sevdiler, bağırlarına bastılar, geliyorlar. İnşallah bayram için e, tatlılarını ta- temin edecekler. Biz de elimizden geldiğince hızlı bir şekilde taleplerine karşılık vermeye çalışıyoruz.
Peki her bayram yoğunluk oluyor. Ee, ucuz olduğu için mi yoksa tadına Sadece sevdikleri için mi geliyorlar?
Üstadım, şöyle söyleyebilirim. Biz e, hem piyasadan evet e, uygun olduğu için hem de kalitemizi bozmadığımız için, ikisini bir arada yürütebildiğimiz için e, aslında bu durumdayız. Yani e, sirkülasyondan biliyorsunuz e, kazanç elde ediyoruz. Sürüm olmadı mı bizim için e, hani bir anlamı olmuyor. Çok az kar marjlarıyla e, e, devam etmeye çalışıyoruz.